Arkadaşlar merhaba. Bugünkü çalışmamızda Mavilim Mavişelim türkümüzün sözlerinin üzerine çalışacağız. Türkümüzün sözleri on yedinci ölçümüze başlıyor. İlk ölçümüze re mi mi senkop kalıbımız geliyor. Re mi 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 re mi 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 mavilim. Ma hecemiz ilk sesten ikinci sese uzuyor. Ma vi vi hecemiz de son sese geliyor. Senkopun son sesine geliyor. Mavilim. İkinci ölçümüzde arkadaşlar mi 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 dört tane mi çalıyoruz. Ee, yani iki sekizlik kalıbımız var. Ee, vuruşlarımız üst üst geliyor. Mavişelim hecemiz. Mavişelim. Her sese bir hece geliyor. Mavişelim. İki ölçüyü birleştiriyorum. Mavilim, mavişelim. Üçüncü ölçümüz mi, sol ve sol. Sol ve solda ne yapmıştık? Sole vuruyoruz, fa'ya. Fa'ya tezene vurmuyoruz arkadaşlar. Sole üstten vuruyoruz. Fa'yı çekerek elde ediyoruz. Solu alttan vuruyoruz. Tamamlıyoruz. Mi, sol ve sol. Mavilim. Bu ölçümüz de bu şekilde. Mavilim, mavişelim. Evet arkadaşlar, yirminci ölçümüz mi, mi üstten geliyor. Mavi şelim. Şelim bir sekiz iki on altılık kalıbımıza denk geliyor. Ş sekizlik olduğu için süsleyeceğiz. Lim hecemiz ikinci sesten üçüncü ses R'ye uzuyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Mavişelim. Evet. E, şimdi e, bu dört ölçüyü bir birleştirelim arkadaşlar. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim. yirmi birinci ölçümüzde re, mi, do, ten, ha, ten sekizlik re'ye denk geliyor. Ha dediğimizde mi'yi alttan vuruyoruz. Do'yu üstten, ha hecemiz mi'den do'ya uzuyor. Ten, ha, da, pardon ten, ha diyecektim sadece. Ten, ha, da hecemiz ikinci kalıbın ilk sesinden son sesine uzuyor. O kalıbımızda re, do, si, do. Do, si, do'yu nasıl almıştık? Do'ya vuruyorduk. Si'yi çekerek elde ediyoruz. Öbür do'yu alttan vuruyoruz. Re, do, si, do, da, re, mi, do, re, do, si, do, ten, ha, da, ten, ha, da.
Buluşalım. yirmi ikinci ölçümüzde senkopla başlıyor. Re, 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 mi, do, si. Buluşalım dediğimize dikkat edelim arkadaşlarım. Arkadaşlar şalım dediğimizde de re, mi, mi'yi çarparak alıyoruz. Şa hecemiz re'den mi'ye uzuyor. Lım hecemiz de do'dan si'ye uzuyor. Buraya da dikkat edelim. Şalım re, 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 mi, do, si. Buluşalım. Sonra da si, la, la, mavi. Ma sekizliğe denk geliyor. V'de takma tezene de yapıyoruz arkadaşlar. E, V ikinci la'dan üçüncü la'ya uzuyor. V, V, ma, vi, si, la, la. Sonra da lim hecemiz geliyor. Lim hecemiz son kalıbımızın ilk sesinden son sesine uzuyor. Ee, ilk sesimiz üst tel la. Ondan sonra orta tel la'dan üst tel la'ya takma yapmıştık. La, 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 lim diyeceğiz. Lim. Şimdi bu ölçümüzü toparlayalım. Si, la, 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 mavilim. Buradan röpriz yaptığımızda röpriz dönüşünde üstteki kalıbı çalarak devam ediyoruz arkadaşlar. Üstteki kalıbımız sol, do, do, tenha, tenhada. Dönüşte yirmi birinci ölçümüzü bu şekilde çalıyoruz. Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Yani üstten yazılmış sol, do, si, do, re, do, si, do'yu birlikte çalacağız. O yüzden dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Tenhada buluşalım mavili. Şimdi on yedinci ölçüden buraya kadar bir toparlayalım. Devamında yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı e, ölçülerimizde ara saz olarak çalınıyor röprizi. Oraya da devam edeceğim. Orayı da ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra duracağım. yirmi yedinci ve yirmi sekizinci diğer ölçülere de göz atıp toparlayacağız. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim. Tenhada buluşalım mavilim.
Evet, yirmi yedinci ölçümüze baktığımızda e, ilk kalıbımız dört on altılık arkadaşlar. Re, mi, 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 kurba. Son sesimiz, bu ölçünün son sesi dörtlük mi arkadaşlar. Nol, kurban ol. Olduğumun ol hecesi bu mi'de başlıyor arkadaşlar. Re, mi, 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 kurban ol. Evet arkadaşlar, kur hecemiz ilk sesten ikinci sese, ba hecemiz üçüncü sesten dördüncü sese uzuyor. Dikkat edelim. Kurban olduğum Allah. yirmi sekizinci ölçümüz iki sekizlik kalıbımız mi'lerden oluşuyor. Duğum ilk kalıbımız Allah derken bu e, mi'leri kesik kesik de alacağız. Dikkat edelim. Duğum Allah, kurban olduğum Allah. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Sonra mi, sol, sol, mi. bir sekizlik, iki otuz iki, bir on altılık mi, sol, sol. Şanın başında da karşımıza çıkmıştı. Dikkat edelim arkadaşlar. Kurban olduğum Allah. Burada Allah derken arkadaşlar mi, mi, re, bir, sekiz, iki, on altılık kalıba denk geliyor. Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Al mi'ye denk geliyor, sekizlik mi'ye, lah ikinci mi'den re'ye uzuyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Dum Allah diye geliyor. Şimdi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu ölçüleri bir bütün olarak toparlayalım. Kurban olduğum Allah, kurban olduğum Allah, tez gönder. otuz birinci ölçümüzde arkadaşlar re, mi, do. Re'yi üstten, mi'yi alttan, do'yu üstten vuruyorduk. Re, do, do, bir, sekiz, iki, otuz, bir, on altılık kalıbımız. Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Re, mi, do, tez, gön. Gön hecemiz ikinci sesten üçüncü sese uzuyor. Tez, gön. Der hecemiz Re'den başlıyor. Kalıbımızın son sesine kadar uzuyor. Burada da dikkat etmemiz lazım. Re, do, do, der, der, tez gönder, Diyeceğiz arkadaşlar. Devam ettiğimizde otuz ikinci ölçümüz senkop kalıbıyla başlıyor. Re, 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 kavu. Vu hecemiz ikinci sesten üçüncü sese uzuyor. Dikkat edelim. Sonra üçüncü kal-, ikinci kalıbımız otuz ikincinin ikinci kalıbı arkadaşlar. otuz ikinci ölçünün ikinci kalıbı dört on altılık. Re mi derken mi'yi çarparak alıyoruz. Re mi do si do beşinci parmakla. Buradaki hecelerimiz re mi'ye şa hecemiz denk geliyor. Do si'ye lım hecesi. Şa lım şa ilk sesten ikinci sese, lım üçüncü sesten dördüncü sese uzuyor. Dikkat edelim. Şalım kavuşalımı birleştireceğim. Re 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 mi do si kavuşalım. Sonra da si la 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 la. Evet arkadaşlar, bu ölçümüzün aynısı sözcüklerle notasyon olarak da yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördüncü. Evet, yani yirmi üçüncü ölçümüzün aynısı bu ölçümüz arkadaşlar. Si la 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 mavilim. otuz bir, otuz iki ve otuz üçüncü ölçüleri birleştireceğim. Tez gönder kavuşalım mavilim. Devam ettiğimizde otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı ölçülerimizin arkadaşlar otuz beş ve otuz altıncı ölçülerimiz otuz iki ile otuz üçüncü ölçülerle aynı arkadaşlar. Sözcükler de aynı, notasyon da aynı. Tez göndere dikkat edelim. otuz dördüncü ölçüde de sol, do, do. Tez sola denk geliyor. Gön hecemiz do'dan e, son sese uzuyor. Tez gön. Der hecemiz ilk sesten son sese uzuyor. Der. Sol, do, do, re, do, do. Tez gönder. Kavuşalım mavilim. Ve buradan başa senyo yapıyoruz. Ara sazını çalıp ikinci dörtlüğünü çaldıktan sonra tekrar senyo yapıp ara sazı çaldıktan sonra üçüncü dörtlüğü çalıp söyleyip bitiriyoruz arkadaşlar. Birinci dörtlüğümüz tamamlandı. Şimdi ben birinci dörtlüğümüzü arkadaşlar şanın başından alıp buraya kadar bir geleyim. Toparlayayım. Sonra ikinci dörtlüğü bir bütün olarak çalıp söyleyeyim. Üçüncü dörtlüğü de bir bütün olarak çalıp söyleyeyim. Sonra da birinci dörtlüğü saz bölümünü başına ekleyerek başından sonuna kadar birinci dörtlüğü okuyup dersimizi tamamlayalım arkadaşlar. Şanın başından birinci dörtlüğü okuyacağım önce. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada Buluşalım mavilim. Tenhada buluşalım mavilim. Kurban olduğum Allah, kurban olduğum Allah, tez gönder kavuşalım mavilim. Tez gönder kavuşalım mavilim. Birinci dörtlüğümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci dörtlüğümüzü çalıp okuyacağım. İkinci dörtlüğümüzde denk gelen birinci sayfada yirmi ikinci ölçüde, ikinci sayfada da otuz ikinci ölçüde ve otuz beşinci ölçülerde üstten yazılmış kalıplarımıza denk gelecek kalıplarımıza dikkat et, sözcüklerimize dikkat etmemiz lazım. Yani burada üstten yazılmış kalıbımız bir sekiz iki on altılık. Buraya denk gelecek sözcüklere çok dikkat etmemiz lazım. Bir bütün olarak şimdi ikinci dörtlüğü okuyacağım. Mavilim herg ediyor mavilim, herg ediyor hergini terk ediyor mavilim. Hergini terk ediyor mavilim. Hergin başını yesin, hergin başını yesin, yarim elden gidiyor mavilim. Yarim elden gidiyor mavilim. Üçüncü dörtlüğü bir bütün olarak toparlayalım. Mavilim kalk gidelim mavilim, kalk gidelim feneri yak gidelim mavilim. Feneri yak gidelim mavilim.
Bizimle gelen olmaz, bizimle gelen olmaz, Sıla'yı terk edelim mavilim. Sıla'yı terk edelim mavilim. Evet, üçüncü dörtlüğün sözcüklerini tamamladıktan sonra yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı ölçülerimizi sonuna ekleyip saz bölümü olarak çalıp final yapıp bitiriyoruz türkümüzü arkadaşlar. Türkümüzü şimdi en baştan saz bölümünden alıp birinci dörtlüğünü okuyup dersimizi tamamlayacağım arkadaşlar. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.